Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size Ukrayna'yı savunmasız bırakan ve nükleer silahların elinden çıkmasına neden olan Budapeşte Anlaşması'ndan bahsetmek istiyorum. Budapeşte Mütabakatı beş Aralık bin dokuz yüz doksan dörtte Ukrayna, Rusya, Amerika ve İngiltere liderleri tarafından imzalanmıştı. O zamanlar Ukrayna dünyanın en büyük üçüncü nükleer güce sahip ülkesiydi. Söz konusu anlaşmayla Ukrayna nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşmasına katıldı ve Ukrayna'ya güvenlik garantilerini vermesinin ardından Kiev elindeki nükleer silahlarını imha etti. Buna karşılık olarak Rusya, Amerika ve İngiltere Ukrayna'nın egemenliğine ve toprak bütünlüğünü koruyacaklarını ve Ukrayna'ya ekonomik yardım edeceklerini taahhüt ettiler. Ancak Rusya iki bin on dörtte Ukrayna'ya saldırdı ve Kırım'ı da işgal ederek tüm yükümlülüklerinden caydı. Böylelikle Moskova uluslararası anlaşmalarının herkes için bağlayıcı olmadığını gösterdi. Moskova'nın Ukrayna'ya saldırısı neticesinde şimdiye kadar on dört binden fazla insan hayatını kaybetmiş durumda ve yüz binlerce insan da göçe zorlandı. A B D ve İngiltere'ye gelince, Budapeşte Mütabakatı Amerika ve Büyük Britanya'nın Ukrayna'ya bir saldırı durumunda toplanacaklarını içeriyordu. Kırım'ın işgalinin başlamasından hemen sonra imzacı ülkeler toplandı ama Rusya toplantıya katılmadı. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı sadece Ukrayna'ya değil, aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan dünya düzenine bir tehdittir. Yeri gelmişken bir not düşmek ve bir de hatırlatma yapmak istiyorum. Birincisi, Budapeşte Anlaşması'nı yapan dönemin Ukrayna Cumhurbaşkanı Leonid Kuçma tarih önünde sorumludur. Dönemin Alman şansölyesi Otto von Bismarck'ın Rusya ile imzalanan anlaşma üzerinde yazıldığı kağıt kadar değeri yoktur sözü de durumu özetler niteliğindedir.